Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz ne yapıyoruz? Havuzlarımızdan da gördüğünüz gibi Zimpli Kids Jelly Worlds'ün harika jel, mıncık mıncık oyun jelleri mi desem, slime mı desem, muhteşem eğlenceli oyuncaklarından açıyoruz. Hem de yepyenileri geldi arkadaşlar. Muhteşem. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın, turuncu dev paket.
Bakın.
Bunlar eskisinden daha da büyük yap, e, karışımlar yapmak içinmiş. Bir tane yine burada dinozorlu. Bakın yeşil renklere bakın ama. Renkler efsane. Bir tane unicornlu pembe. Ve de bir tane unicornlu mor. Çok güzel değil mi Alya?
Güzel.
Ve de bakın eski setlerden çıkan, dinozorlu setten çıkan. Heh, burada yeşil toz. Bu da unicorn'dan çıkan pembe tozdan arkadaşlar. Gerçekten harika, eğlenceli, stres attıran oyuncaklar bunlar. Yepyeni renkleriyle artık Türkiye'de arkadaşlar hepsi. Bakar mısınız? Şimdi Alya şöyle söyleyeyim. Ee, bunlar hani altı tane paket çıkıyor ya eski paketlerinden, bu kutulardan. Bir defada on iki litre hazırlanabiliyor bununla. Yani kocaman. Dev gibi değil mi? Çok güzel. Bu havuzlar yetmez mesela. Bunlarla ben diyorum ki daha sonra bahçede kocaman böyle jeller yapalım. İçine girelim, yüzelim.
Oh.
Çok güzel olur değil mi? Hadi şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunlardan ben diyorum ki bir tane mesela mordan deneyelim.
Tamam, ben mor.
Tamam, hadi bakalım.
Ben?
Sana da bir tane yeşilden açalım elindekini. Tamam mı? Zimpli Kids Jelly Worlds'ün bu güzel paketleri nasıl hazırlanır? Hadi hep beraber görelim. Bunlar onar gramlık poşetler ve de yaklaşık iki litre sıcağa yakın ılık su tam geliyor arkadaşlar. Havuzumuzun içine şimdi iki litre su koyacağız. Üstüne de bir poşet bundan döktüğümüzde şişecek ve de tam istediğimiz kıvamda olacak. Yeni olan unicornlu oyun seti de bakın nasılmış. Açalım. Tam bunun altı katı büyüklüğünde.
Oy. Çok büyük.
Çok büyük. Yani bunun hepsini hazırlarsak on iki litre su koymamız lazım arkadaşlar. Bakın içinden neler çıktı kutunun. Bir tane broşürümüz. Görüyor musunuz? Bu şekilde küvetin içinde bile hazırlayabileceğiz. Ay gerçekten çok heyecanlı, çok güzel. Ve de içinden muhteşem unicornlar çıktı. Ali bakar mısın? Çok güzel değil mi? Aa, harika. Çok güzel. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir mordan deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de bundan yapacağız.
Bir litre sıcak suyumuz geldi. İlk başta Alya'nın havuzuna döküyoruz.
Aa,
Pardon, çok sıcak da değil. Kaynar değil yani kesinlikle ama buharlar çıkıyor biraz biraz.
ılık.
Ilık. Evet, sıcağa yakın ılık. Şimdi bunun içine bakın arkadaşlar, bu on gramlıkmış. Bunun yarısı kadar, yani beş gram kadar koymam lazım. Şöyle göz kararı koyacağım.
Ne? Aa, çok güzel rengi. Ben de giyeyim.
Evet. Sen bunu dökeceksin, tamam mı Maya? Kendininkini hazırlayacağız. Evet, herhalde yeterlidir. Şimdi şişecek. Maya'nın bir litre suyunu koyduk. Bu da ikincisi. Alya'nınkine bakın arkadaşlar. Mor harika oldu, şişti. Bir taraftan ben Maya'nın suyunu hazırlarken. Heh, Maya'nın da buradaymış. Maya'cığım sen kendin dök, tamam mı?
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, on dakika içinde en fazla şişiyor arkadaşlar. Al bakalım Maya'cığım, ucundan kestim. Aferin. Bakın Maya kendi kendine yapıyor. Renk harika, yemyeşil. Ay Maya her tarafa döktün. Heh, tamam. Şimdi bekleyeceğiz ve de şişecek. Bakın dağılmaya başladı bile. Maya birazcık bekle. Kendi kendine dağılsın. En son karıştıracağız, tamam mı?
Ne çalıyor?
Ne oluyor? Çok heyecanlandık.
Kabarıyor.
Maya, seninki de oluyor bakıyorum da. Şöyle karıştıralım.
Çok güzel renkleri.
Ay çok güzel. Ben zaten bu yeşile yani hastayım, ne diyeyim, çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Bu da lila.
O da lila. Bir de bir şey söyleyeceğim Alya. Farkında mısın? Odanın içi mis gibi koktu şu anda.
Evet.
Çok güzel değil mi? Şimdi ben elime kamerayı alacağım. Yakından göstereceğim. O kadar eğlenceli ki arkadaşlar. Ne oyun hamuru gibi ne slime gibi. O kadar farklı bir şey ki bu. Hepinizin oynamasını yani tavsiye ediyorum.
Bu silah.
Yani Maya slime diyor ama aslında slime değil. Ama aynı slime'dan daha eğlenceli değil mi?
Evet.
Çok eğlenceli ya. Maya ne yapıyorsun? Hı?
Hocam.
Hayır hayır, karıştırma renklerini. <laughs>
Biraz bayağı. Ya.
Aa, ağacını aldı Alya'nın. <laughs> Maya bu hiç durur mu? Ha? Merak mı ettin Maya? Çok güzel ama değil mi?
Aa.
Yeşille karıştırdı.
Az daha büyük olur.
<laughs> Maya çok fenasın sen.
<laughs> Ama yine kayboldu yeşiller.
Evet arkadaşlar, şimdi ellerimizi yıkadığımızda hemen bir böyle suyla gidiyor.
Ya.
Deterjan yapmaya bile gerek kalmıyor. Hiçbir yere bulaşmıyor. Çok güzel.
Ağacı da attı. <laughs>
Attım ağacı yine, tamam. Hadi bakalım. Güzel güzel oynayın, tamam mı? Kızlar.
Tamam. Salladım ben.
Sakladın mı? Ben bulacağım ki neredeymiş bakayım. Aa, buldum buldum.
<laughs> Ya çok güzeller.
Maya'nın dinozorunu alayım şöyle Maya'ya. Çok güzel değil mi Ali? Evet.
Harika. Ben dediğim gibi e, pembeden biliyorum rengini ama ben en çok turuncuyu merak ediyorum. Bir de galiba kırmızı gelecekmiş. Biz bunları dev havuzların içinde hazırlayıp içine kaydırak koyacağız ve öyle hazırlayacağız arkadaşlar. Öyle oynayacağız.
Yüzeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı diyeceğim ama unutmayın yine de.
O ne dedi? Baba.
Bay bay.
Baba.
<laughs> Bugünlük sizlere veda ediyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kocaman da öpüyoruz. Birbirinden güzel yepyeni ürünlere ulaşmanız için adresi açıklamalar kısmına bırakacağım. Maya, bay bay yapmak ister misin? He?
Baba.
Bay bay. Bakıyorum orada kendinden geçmişsin. Alya'nın unicornlarını da aldın galiba.
Aldı.
Almış. Seni gidi seni.
Sallıyor. Sallıyor.
Saklıyorsun. Tamam. Hadi bakalım.
Bucuk anne.
Bulacak.
Alacak.
Hadi bakalım. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bol bol.